bir Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, güçlü irade ve bolluk bilinci. bir Mayıs'ta doğanlar, güçlü bir irade, doğal liderlik ve bolluk bilinci ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, hayatlarında sağlam bir temel oluşturma ve çevrelerine maddi ve manevi zenginlik katma yeteneğine sahiptir. Ruhsal olarak, kararlılıkla ilerleme, istikrar yaratma ve çevrelerindeki insanlara rehberlik etme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. bir Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda dayanıklılık, güvenilirlik ve yaratıcı bir büyüme enerjisi taşırlar. Hayatta sağlam hedefler belirler ve bu hedeflere ulaşmak için disiplinle çalışırlar. Doğuştan gelen bolluk bilinci, hem kendileri hem de çevrelerindeki insanlar için refah ve zenginlik yaratma eğilimlerini güçlendirir. Bu bireyler, doğayla derin bir bağ hisseder ve bu bağ onları hem fiziksel hem de ruhsal anlamda dengede tutar. Aynı zamanda, çevrelerindeki güzellikleri artırma tutkuları, onları yaratıcı ve etkileyici bir birey haline getirir. Hayata yaklaşımları. bir Mayıs'ta doğanlar, hayata istikrarlı, güvenli ve kararlı bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için başarı, rastgele şansa değil, planlı ve disiplinli bir çalışmaya dayanır. Hayatlarında hem maddi hem de manevi anlamda sağlamlık yaratmayı severler. İlişkilerinde sadakat ve dürüstlük ön plandadır. Çevrelerindeki insanlara güven ve huzur sağlarlar. Olumlu özellikleri. Güçlü irade, hedeflerine ulaşmak için yılmaz bir kararlılıkla hareket ederler. Bolluk bilinci, maddi ve manevi dünyada zenginlik ve refah yaratma yetenekleri güçlüdür. Doğal liderlik, çevrelerindeki insanlara rehberlik eder ve ilham verirler. Estetik anlayış, güzellik yaratma ve çevrelerini geliştirme konusunda yeteneklidirler. Pratik yaklaşım, karmaşık durumlara etkili ve gerçekçi çözümler üretirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı sabitlik, geleneksel düşüncelere fazla bağlı kalabilir ve değişimlere uyum sağlamakta zorlanabilirler. Kontrol ihtiyacı, her şeyi kontrol altında tutma arzuları, ilişkilerde baskıya yol açabilir. Kendi ihtiyaçlarını ihmal etme, başkalarına destek olma çabası içinde kendilerini geri plana atabilirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. bir Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Doğada zaman geçirin. Doğayla bağ kurarak enerjinizi yenileyin ve ruhsal dengenizi koruyun. Esnekliği pratik edin. Planlarınıza bağlı kalırken yeniliklere açık olmayı öğrenin. Kendi ihtiyaçlarınıza öncelik verin. Başkalarına rehberlik ederken, kendi duygusal ve ruhsal sağlığınıza da dikkat edin.
Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, altın madenleri, bolluk, değer yaratma ve derinlikleri keşfetmeyi temsil eder. Element, toprak, güven, istikrar ve büyümeyi ifade eder. Spiritüel hayvan, kaplan, güç, liderlik ve kararlılığı simgeler. Şanslı renk, altın sarısı, bolluk, başarı ve ışığı ifade eder. Mantra, ey güçlü iradem ve bolluk bilincimle dünyada refah ve güzellik yaratıyorum. Karmik görevleri. bir Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, dayanıklılıklarını ve bolluk bilincini hem bireysel hem de toplumsal fayda yaratmak için kullanmaktır. Onlar, hem maddi hem de manevi dünyalarında istikrar ve zenginlik yarattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, istikrar ile esneklik arasında bir denge kurmaktır. Sabit yapılar kurarken yeniliklere açık olduklarında hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük başarılar elde ederler.